Başkanım böyle. Böyle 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 ayağına bir şunu.
Ben ben gidiyorum bir Yani bir tabi.
Eyvallah.
Yemiş burayı ha.
Açıklama mı? Evet, biz e, yirmi birinci kuruluş yıl dönümü vesilesiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın hazırlamış ve vatandaşımıza göndermek için aracılığıyla teşkilatlara gelen mektupları dağıtıyoruz. Bunu il teşkilatımız, ilçe teşkilatlarımız, kadın kolları ve gençlik kolları aracılığıyla bütün e, hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza iletmeye çalışıyoruz.
Merhaba.
Tabii ki Samsat'ta da bugün e, şu anda Birima köyündeyiz. Bunu e, muhtarımıza veriyoruz. Buradaki vatandaşlarımıza veriyoruz. Hedef iki bin yirmi üç diyoruz. Samsat'ın her zaman AK Parti'ye büyük destekleri var. Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçte de yine Sayın Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'ye çok büyük destekleri olacağına inanıyorum. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun. Evet, biz yirmi birinci kuruluş yıl dönümü vesilesiyle Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından hazırlanan mektupları tüm teşkilatlarımız olarak, il teşkilatı, ilçe teşkilatları, kadın ve gençlik kolları olarak bunları vatandaşlarımıza iletmeye çalışıyoruz. Bugün de Samsat'tayız, Örentaş'tayız. Muhtarımıza ve buradaki vatandaşlarımıza Sayın Cumhurbaşkanımızın yirminci, yirmi birinci yıl AK Parti'nin kuruluş yıl dönümü vesilesiyle bu mektupları kendilerine iletiyoruz. Burada özellikle Sayın Cumhurbaşkanı burada vermiş olduğu mesajlar var. O mesajları vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin okunması için kendilerinden talep ediyoruz. İnşallah e, hedef iki bin yirmi üç ve birliği hep birlikte çalışıp gayret edeceğiz. E, Samsat'taki hemşehrilerimizin AK Parti'ye, Cumhurbaşkanımıza her zaman büyük destekleri oldu. Allah kendilerinden razı olsun. yüzde doksan dörtlere varan destekleri olmuştur. Bundan dolayı buradaki bütün heyete, belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza, il genel meclis üyelerimize ve her şeyden en önemlisi Samsat hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun.
Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımızın gönderdiği mektup baş ve göz üstüne. Biz yirmi dört saat onun emrindeyiz. Sayın Vekilimiz mektubu bize teslim etti. İnşallah iki bin yirmi üçe yola durmadan yola devam efendim.
Sayın Cumhurbaşkanımız e, parti genel başkanlığından çok bir dünya lideri olarak görüyoruz. Dünya liderin tabii lider olabilmek için liderin gel, liderden gelen mesajlar da vatandaşına, halkına çok büyük gurur vermesi gerekiyor. Bize de aynı gururu ve keyfi veriyor Cumhurbaşkanımızdan böyle mektuplar almak ve vatandaşımıza bu heyecanı aktarmak ayrı bir güzellik veriyor. Vekillerimizle beraber, teşkilatlarımızla beraber, halkımızla beraber iki bin yirmi üç seçimleri her zaman olduğu gibi Samsat halkı yine hazır. Bu hedefimiz yüzde doksan beşlerin üzerinde bir hedef yakalamak.